Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir lezzetle geldim. Dilerseniz şimdi başlayalım. Kalamar soslu tavuk tempura ile geldim. Evet, bu tarifimiz için 1 kilo tavuk göğsü. Şimdi ben normal kemikli tavuk göğsü aldım. Siz dilerseniz butunu da koyabilirsiniz. Ben but da kullandım arkadaşlar. Evet, şimdi tavuk göğsümü ince bir şekilde şerit şeklinde kesip kare şeklinde küp küp doğrayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesiyorum. Harika bir lezzet ve benim çocuklarım çok beğendi. Eminim siz ve sizin çocuklarınız da çok beğenecek. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz şekilde tavuk göğüslerimi küp küp kare şeklinde daha doğrusu kestim. Evet, tekrar kalan tavuk göğüslerimi aynı şekilde küp küp doğruyorum. Şimdi arkadaşlar ayrı bir kaba 2 adet yumurtamı aldım. Bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Bir paket karbonat ilave ediyorum. Ve bir su bardağında 2 parmak eksik un ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Unum yeterli olmadığı için ben bir yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Boza kıvamında olacak, akışkan biraz arkadaşlar. Ne çok sıvı olacak ama boza kıvamında olacak. Gördüğünüz gibi bu şekil. Şimdi doğradığım tavuklarımı o sosun içinde bekletiyorum. Yarım saat kadar. Ayrı tavama da sıvı yağımı aldım ve hazırladım o tavuğumu da kızgın yağ ilave ediyorum. Ama kaşık yardımıyla arkadaşlar, çatalla yapmayın çünkü o hazırladığınız sosla beraber dökerseniz daha bir lezzetli olur. Evet. Şimdi kızaran tarafları çeviriyorum ve kızaranları da alıyorum. Boşalan yerleri tekrar tekrar döküyorum karışımı. Evet, çok güzel kızardı. Ve şimdi tavada kızaranları alıyorum tek tek. Boşalan yerleri tekrar tavuklarımı döküyorum.